Evet, merhabalar. Yine bir oyuncak aldım. Adı tam olarak Güneş Enerjili Jeep Yapım Seti. Buna benzer bir şeyi daha önce yapmıştık. Ama o onun üzerinden çok uzun zaman geçti. Parçalar falan kayboldu hepten. Şimdi geçen paylaştığım ahşap ekskavatör gibi şöyle bir iç içe geçmeli ahşap seti var. Bir tane güneş paneli var. Solar panel. Bir tane motor var. Dört tane tekerlek. İki tane mil var. Ee, ve iki tane de çark var şöyle. Başka da hiçbir şey yok. Bunu başka projelerde de kullanırım diye aldım aslında. Ama yine de bir sonraki videoda bunu yapacağız. Bir çalıştıracağız. E, küçük bir ne bileyim başlatma anahtarı falan olsaydı keşke. Açma kapama düğmesi falan koyabileceğimiz küçük bir devre gibi bir şey koyabilirlerdi sanki ama çok önemli değil.